PROWEB Design ekibi Birleşik Krallık'ta yer alan işletmelere online sipariş sistemi kurmaya devam ediyor. Hem sistemin faydalarını öğreniyoruz hem de komisyon ödemeden kazançlarının kendi cebinde kalmasını önemseyen firma yetkilileriyle röportajlar yapıyoruz.
PROWEB Design bünyesinde yazılımı gerçekleşen ve online sipariş sistemi kurulan bir başka işletmeye geldik. Brentwood bölgesindeyiz. M&M Kitchen'dayız efendim. Yanımızda da bu işletmenin işletmecilerinden var. Biraz önce de bu sistemi kurdu. PROWEB Design bünyesinde çalışan Armağan arkadaşımız da size gösterdi. Siz daha önce bu sistemi kullanmış mıydınız, buna benzer bir sistem?
Daha önce kullanmamıştım. İlk defa kullanıyorum.
Nereden duydunuz efendim?
Sizin programdan izlemiştim. Facebook üzeri takip ediyordum. Onlar oradan izledim. Arkadaşlar kullanmıştı. Onların şeyinde gördüm. Onların aracılığıyla PROWEB Design'ı aradım. Onlarla görüştüm. Böyle bir şeye başladık ki ihtiyaç vardı. Şu anda zaten bu pandemiden dolayı herkes online üzeri sipariş vermek istiyor. Biz de böyle bir şeye başvuru yaptık. İhtiyacımız vardı. Bakalım.
Göreceğiz diyorsunuz önümüzdeki günlerde. Ama biraz önce birkaç tane sipariş geldi. İşlerinizi bayağı kolaylaştırıyor sanırım, değil mi? Önceden nasıldı, şimdi nasıl olacak mesela?
Tabii ki mutlaka kolaylaştıracak. Sadece yemeklerin sistemdeki yerlerini görsen daha hızlı bir şekilde basıp daha pratik olacak. Adres almakta zorluk çekiyorsun. O kolaylaşacak. İyi olur. İnşallah hayırlısı olur bizim için.
Bir de bunun yanında sanırım burada komisyon üzeri çalıştığınız diğer firmalar da var. Bunun bir de şöyle bir avantajı var. Komisyon ödemek zorunda kalmayacaksınız.
Evet.
Bunun peki farkında mıydınız?
Farkındayız. Zaten gördüğün gibi bir makine, iki, üç tane makine var. Bu üç makine de bu dükkanın nereden bakarsan %20, %25 sahibiler yani.
Komisyon ödüyorsunuz değil mi?
Tabii.
Artık siparişlerinizi buraya çekerseniz bu komisyonları da ödemeyeceksiniz sanırım. Büyük rakamlara denk geliyor haftanın sonunda.
İnşallah öyle. Evet, bayağı bir büyük rakamlara denk geliyor. Yüzdelik olarak çok para alıyorlar. İşte biz de bakalım bunu kendi sistemimizde daha uygun fiyata. Umarım daha güzel müşterilerimizi yakalarız yani.
Siz de bu sistemi kullanmak istiyorsanız ProWeb Design'a ulaşabilirsiniz. Hem sistemin detaylarını, onun dışında firmanın farklı sunduğu ürünlerinde bilgisini alabilirsiniz diyelim. Teşekkür ederim efendim.
Teşekkür ederiz. Biz de ve ProWeb'e teşekkür ederiz. Size teşekkür ederiz. Her aradığımda da cevap veriyorlar. Şu ana kadar bir sıkıntı çekmedik. Çok kibar insanlarlar. Kendilerine teşekkür ederiz.
Gördüğünüz işletme sahibinin de anlattıklarını, biz bu gibi sistemleri İngiltere'nin her noktasına kuruyoruz. Restoran, kafe, takeaway işletmeleri bu konu hakkında bilgi edinmek istiyorlarsa bizi 0208 805 9096 numaralı telefondan ulaşabilir veya Londra'da Edmonton'da bulunan ofisimizi ziyaret edebilirler. Detaylı bilgi ve kendilerine ne gibi fayda sağlayacağını anlatabiliriz.